Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Enerjiler basılsın. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Franco sen de hoş geldin kardeşim. Ve Cloud midimiz var. <laughs> Evet. Dün nasıl bir video atmıştım hatırlıyor musunuz? İzlemeyenler varsa onlara söyleyin. Dün Mia Support Lazy Limitli bir tane video atmıştım. Şimdi arkadaşlar sırf Selena aldım diye bak. Başka hiçbir sebebi yok. Takımdaki adam Cloud aldı bir de ve trollüyor. Yani troll pick aldı. Sırf Selena'dan dolayı. Yani ne diyeyim ki? Neyse biz ne yapacağız? Biliyorsunuz bizim görevimiz böyle eşekleri taşımak. Evet. O yüzden hard modu açıyorum. Hadi bakalım hayırlı olsun. Şunu hemen alalım adam gelmeden. Xbox Jungle var karşıda. O buraya gelene kadar ben bunu çok rahat alırım. Bir de yengeç aşağıdaysa bunu yapabilirsiniz. İlla adamı beklemenize gerek yok. Bak adam daha buraya gelene kadar. <laughs> Ben bunu iki kere bile alırım. Ama adama kill verdiler. O kötü oldu. O zaman dur. Selamun aleyküm tıs. Bekle. Yalnız çok vuruyorsunuz lan. Oğlum oha lan. Oha. Bu kadar hasar yiyeceğimi düşünmemiştim ha. Vallahi kötü öldük. <laughs> Zorladım. Kötü bir başlangıç oldu. Neyse en azından red'i aldık. İyi tarafından bakalım. Ama yukarıdaki adam da düştü arkadaşlar. 0'a 3 başladık. Takım skoruna bakın. Neyse hiç sıkıntı yok. Ben bugün birazcık sinirliyim. Merak etmeyin. Hard modla bu maçı taşıyacağız inşallah. First'la pusalım. Yerim güzel. Beni gören olursa çok daha güzel olur. Evet bak direkt girdiler, gördünüz mü? Onun saflaştırı var. Amacım şu an Turtle'ı çalmak. Başka bir şey değil. Evet sayın seyirciler. Çaldım oğlum. Bunu da kes. Vur vur. Tamam. Guney'e dikkat. O ölecek. Lan oğlum dur. Lan oğlum nereden geldin? Dur ölme. Yetiştim. Ama öleceksin her türlü. <laughs> Şarj yarısının geldiği yere bak lan. Korktum yemin ederim. Gelir mi o buradan? Mecbur gelecek koridora geçmek için. Ve beni görmediler bu arada. Evet. Selamun. Lan oğlum ne oluyor? Tamam kestim, sakin. Pazar. <laughs> Pazar. Bekle. Öl. Ya bu neymiş ya? Bu nasıl Selena'ymış be? Şuna bak neler yaptık, yargıda attık ha. Of. Çok iyi de. Şunu da çalalım. Turtle'ı çaldık, adamları yok ettik. Guni'yi kestik de. Benim anlamadım. Oğlum Guni beni nereden gördü? Hoş geldin Guni. Adama bir sormak lazım. Ben gözükmedim çünkü o çalıya girerken eminim. Gideyim bufflarımı döneyim. Vallahi mükemmel bak. 0'a 1 başlamıştık. Hemen geri çevirdik. Ben ne dedim? Hard modu açacağım dedim. Zaten sinirliyim dedim. Peki neden zaten sinirlisin diyeceksiniz arkadaşlar. Bugün de başıma yine troller gelip gelip duruyor. Takımda 5 büyücü mü ararsınız? Onu mu ararsınız? Bunu mu ararsınız? Unutmazsam SS'ini ekrana koymuşumdur. Ama önce şurayı bir oynayalım durun.
Neredesin Leslie'cik? İlerideki çalıda olabilir. Lan. Gel lan buraya. Öyle hemencecik kafana atarım öyle. Öyle anında atarım kafana. Güzel. Benden izinsiz. Ulti multi. Yok ya. Allah Allah ya. Öl. Oğlum öl lan. Tamam güzelsin Angela. Helal. Bunu da keser miyiz diyeceğim de export geliyordur. Şöyle bir şey yapsam. Şu an hasarım efsane var ya. Bunlarla dans ederim. Hazır mısınız harekete? İzle. Franco'ya stun atacağım. Ondan kayacağım bak. Geliyor. Lancelot geliyor. Lancelot. <laughs> İşte bu ya. İşte bu ya. Koş koş koş. Nefes almak yok. O eşek Cloud Free win alacak. İzle. Onu da yakaladım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Selena aldım diye oyunu trollüyor. Bak sen bak sen bak sen. Öyle bedava win aldıracağım sana, o zaman göreceksin. Gör bunu takım. Tamam süper. Safı da yoktu. Güzel oldu. Angela bana ulti atıyor. Angela'yı da şu an etkilemişizdir ha. <laughs> Böyle early game'de show yapınca geçen demiştim ya. Angela hep bana ulti atıyor. Çok iyi oluyor. Oyuna mükemmel başladık. 10 skorun 9'unda varım. Parlayan asayı sonra alabiliriz o yüzden. Gerek yok yani şu an. Ya bu kadar öne geçtiğinizde öyle acilen parlayan asaya gerek olmuyor. Çünkü her türlü tekliyorsunuz. Mesela bu maç ben size tavsiyem 3. item alabilirsiniz. Eğer böyle öne geçtiyseniz. Şimdi. Oradan şeyi alıyor. Yok. Arkadaşlar sizlerden ricam şöyle 2 saniyenizi ayırıp videoya beğeni ve hype atarsanız çok sevinirim. Yani şöyle güzel bir oynayışa bence yakışır. Ben de şuraya bir oynayayım durun. Oğlum böcüğüne çarptı. Al o zaman. Al o zaman. Çık. Güzel. Onu da yakaladım. Ulan Leslie tuzağımı yeseydi var ya. Çok güzel şeyler yapacaktım. Yapamadık. Şey değil mi? Oynayabiliriz. Selamünaleyküm tıs. Tamam bunun fiskesi yok. Bak şimdi hop. Bekle. Oğlum tuttum lan. Giremeyiz ki. <laughs> Acayip giresim geldi ama giremiyorum. Yalnız Angela bana girerse o zaman girerim işte, dur. Çok pis oynayasım var oralara biliyor musunuz? Ama sakin oynamamız gerekiyor. Bekle. Burayı bir ittirelim. Nasıl olsa adam üstü ittirmeye gelecek. Ben de o zaman tutacağım. Sadece izleyin arkadaşlar. Ama adamları korkutmayın. Alo. Oo takım. Oo.
Bak ileride görüşüm var. Hadi Leslie. Evet. Gel lan buraya. Bunu da keserim. Ölmen lazım. Vur. Tamam. Bunda takım. Geri vites yok. Hepsini kesiyoruz. Hadi bakayım. Gel buraya oğlum. Nice kardeşim. Hem de Cloud'un gözü önünde yapıyorum bu hareketleri arkadaşlar. Ona kapak olsun diye. İşte bu. Bak Angela'nın nasıl hoşuna gitti görüyor musun? <laughs> Biliyorum çünkü yani biliyorum. Orada şey çok iyi oldu. Tuzaklarım çok iyi ayarlanmıştı. Hem Leslie'nin görüşünü aldık. Leslie'yi tuttuk. Bir de arkasından Zesk o tuzağa bastı. Bak bir tuzakla iki kuş. Onu görmediniz. <laughs> Lafımı çakmazsam olmaz yani biliyorsunuz. Lütfen. Oğlum yine böceğe çarptı. Kes şunu. Allah'tan böceği de kullanabiliyoruz kaymak için. Çık çık. Lan oğlum adamın üstüne niye yürüyorsun? Lan öleceksin. Çık lan. Çık. Lalla. <laughs> Hala adamın üstüne yürüyor. Arkadaşlar o Leslie kaşınıyor mu? Bana mı öyle geldi? Bir tık sanki böyle. Ya Hanabi. Çık dostum bak ben seni kurtarmaktan yoruldum. Bunu da keseceğim. Double kill hadi bakayım. Aha triple. Manyak. Penta mı? Arkadaşlar. Bir dakika dur. Manyak işte bu. Koş. Penta'ya koş. Penta. Penta. <laughs> Çabuk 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 çabuk. Vurma sakın. Vurma. Ya dur vurma ya. Aman. Sanki ilk kez kill alıyorsun ha cici. Neyse arkadaşlar olsun. Ne oldu Cloud eşeği he? Ne oldu? Şu an bir zevk alıyorum böyle. Şov yaptıkça bir zevk alıyorum. Çünkü adama kapak olduğu için yani. Güzel. Angela sürekli bana ulti atıyor. <laughs> Leslie akıllanmış ha. Adam akıllanmış. Ne güzel taşıdım ama maçı. Neyse daha bitmedi, sakin olun. Biliyorsunuz bu metada arkadaşlar hiçbir şey belli olmaz. Ne kadar ezerseniz ezin maçı kaybedebilirsiniz. O yüzden tedbiri elden bırakmıyorsunuz. Şu Selena'ya güvenmeyen insanlar bir yandan haklılar. Çünkü takımlarına feeder Selenalar geliyor. Ama her Selena'ya öyle davranmakta haksızlar. Ben buna kızıyorum. Tertemiz.
Franco'yu tuttum ha. Geliyorum da orada. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Onu alalım. İnhibitör kulelerini açalım. Hatta belki bununla oyunu bile bitirebiliriz ha. <clears throat> Güzel. Şimdi. Üstten bir kere daha aynı şey yapmadık mı peki? Leslie doğunca. <laughs> Ne kudurur var ya, dur. Çünkü mecbur gelecek üstü tutmaya. Ben de yine aynı yerden atacağım bak. Ha geldi. <laughs> Şu an var ya bir küfür ediyordur. <laughs> Adam acayip tilt olmuştur. Oh. Oh. Şu lafları çakarken de bir zevk alıyorum, anlatamam.
姉さんが私を探
Leslie. Ya Leslie ya. Oğlum ya. Diyecek oyun bir kere daha kesseydim onu. Değil mi? Bitti. Neyse GG. İşte böyle. İşte böyle Cloud. Ne oldu? He? He? Ne oldu? Oh be. Arkadaşlar bakın şunu söyleyeyim. Bakın sorun şu. Sinirli olabilir Selena'ya, tamam mı? Takımına önceden gelmiştir, fillemiştir. Okey. Ama bak ben Selena aldım ya, daha maça girmeden niye benim moralimi bozuyorsun dostum? Bir maça girelim. Nasıl oynayacağım bir bak. Maçın içinde flame atmak da yanlış da hadi 5 dakika sonra at, anladın mı, kötü oynarsan. Sorun bu arkadaşlar. Daha pik ekranında Selena alan insanı tilt edip ondan sonra adam tilt olduğu için oynayamıyor. Ben oynuyorum. Niye? Çünkü zaten yani 11 bir maç Selena var yani. Onlara alışkınım ben, bana koymaz. Lütfen şu Selena'ların pik ekranında moralini bozmayın. Adam almış artık, yapacak bir şey yok. Bekleyin. Oyunda kötü oynarsa o zaman dersiniz. İyi oynarsa da eline sağlık dersiniz. Bu kadar basit. Neyse cevabını verdik. Diğer maçımıza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Enerjiler basıldı mı? Basıldı mı? Basılmadıysa basın. Öyle bir şey yok. Basılacak. Hadi bakalım. İnşallah güzel, çılgın bir Selena maçı olur ama size kötü haberim var. Karşı takım aşırı sıkıntılı bir takım. <laughs> Altın koridorunda Hylos var. Tank. Mid'de Grock'ları var. Lucas var. Yani çok sıkıntı. Selena için büyük sıkıntı bir takım. Bunları nasıl keseceğiz bilmiyorum. Ormanda da linkleri var ha. Şuraya bir oynayalım dur. Çekil. Oğlum çekil lan, şu adamı keseceğim ha. İlla seni mi keselim dostum?
かなうかしら。
Ormanda link olmasa yine hiç sıkıntı yok ha. Adam buraya gelecek.
ジェニーの力よ。
Giriş yapıyorum. Ha, çıkış yapıyorum. <laughs> Tertemiz. Adamın ormanını gözünün önünde çalıp çıkış. Keşke üstlerine yürümese bu arada. Korkutmasa çünkü o adam bu ormana gelecek. Ben zaten onu keseceğim. Sakin ol. Gulu gulu. Gulu gulu gulu.
派手すぎないといいんだけど。
Gitmiş midir la bu?
Bak adam base attı. Şimdi üstteki ormana gidecek. Ya Gulu. Neyse. Şöyle Link yerine Gusion, Lancelot bile olurdu biliyor musunuz? Onu rahat rahat keserdik. Ha Link geldi lan. Hoş geldin kardeşim, ne haber? Biz de tam senden bahsediyorduk. Ne haber? Nasılsın? Adamın canı çok az. Oy, Doge mekanik. Onlar kaşınıyor ha. Hylos da gitti. Bak şimdi. <laughs> Lan! Öldüm mü? Ölmedim. Oh tamam. Oh oğlum ölüyordum ha. Lan şu bulut çok kötü ya. Ben binince uçunca iyi de. Başta adam uçarak üstüme gelince hiç iyi bir şey değil. <laughs> Bir baktım adam üzerime doğru uçuyor arkadaşlar. Panikledim. Ama ben uçarken çok güzel. Baksana oğlum şuna. Turtle alıyor olabilir mi? Oo Link Bey nasılsınız? Benden izinsiz Turtle Myrtle. Hayırdır? Aldım. <laughs> Nereye gidiyorsun şimdi? Çık. Yalnız. Kıs kıs kıs. Kıs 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 kıs. Lan. Oğlum git. Sakin. Buradan çıkabiliriz. Sakin oluyoruz. İzle. Hadi güle güle. <laughs> Öyle pazara yollarım işte. Nasıl kovalıyor görüyor musunuz işte? Tam şey. Tukuz kıs kıs. Tam buna diyeceksin yani. Link şu an kudurmuştur. Onu öyle ezmemiz güzel oldu. Blade'de başıma gelecekleri biliyorum. Benim kesebileceğim adam yok kolay kolay. Anca Eudora'yı kesebilirim rahatça. Bunu da çalarsam. <laughs> Bak kudurdu. Kudurdu görüyor musun? <laughs> Kesemezsin ki oğlum, çok öndesin. Aman çok öndeyim. Yalnız abisi geldi. Böyle olursa keser tabi. Zortladım. Ama şu bulut ne lan böyle uçuyorlar uçuyorlar. Allah Allah. Allah o bulut yüzünden öldüm. Normalde adam oraya yetişemez. Ben de Link'i keserdim. Çok kötü oldu. Şu an gıcıklandım içten içe biliyorsunuz. <laughs> Ben de artist artist konuşuyordum Link'e.
私を見ている。
Zortladık. Neyse Blues'unu çaldık. Ayrıca adam çok sinirlendi orada. Direkt bana dalmaya çalıştı. Çünkü öyle oluyor arkadaşlar. Böyle yani ormanınızı sürekli biri bastığında en son kudurup dalasınız geliyor yani. Bu işler böyle. Kışkırtmanın amacı da bu zaten. Kışkırtmak. Kışkırtılması.
Understood.
Gelirim bir de itmeye.
私たちは双子座の代弁者。
Hadi oğlum. Selamun aleyküm tıs. Şu ultisi sıkıntı işte ya.
足元に気をつけてね。
Tamam, ölecek ölecek, sıkıntı yok. Güzel. Bu yüzden kesilmiyor Ling yani. Şu an kestiğime bakmayın. Normalde çok öne geçmesem adam kaçar yani. Gerçekten Selena'yı çok counterlıyor hero. Of, çok güzel sniper. Ben de atacağım şimdi izninizle. Hatta bu sizin için bak dur.
姉さんが私を探し ているわ。
İnşallah tutar. Ya bu sayılmaz ki, adam yakınımıza geldi. Oo, bu sayılmaz. Tamam, ondan önceki sizin de. Guru attığımız tanı size armağan ediyorum arkadaşlar. Gelmiyor gibi Ling. Sanırım pes etti. <laughs> Diğer ormanlarına gidiyor adam. Böyle olunca üzülüyorum. Adama üzülüyorum zannediyorsanız hayır arkadaşlar. Adamı kesemediğime üzülüyorum. Çünkü kaçıyor benden. Adama niye üzüleyim? Acımak yok. Takım, rakip takım kasarsa sıkıntı çekeceğiz. Yapmayın. Buraya da oynanmaz ki. Of, oynanır lan. Ya yeter oğlum ya. Oy. Çok saçma, iğrenç bir şey ya şu Ling'in ultisi. Güzel. Yani Zeydor'a geliyor, ben çıkış yapıyorum, bay bay. Yapacak bir şey yok yani. X'ya. Bunların tiplere bak ya oğlum. Bunları keseriz lan aslında. Oğlum ne oldu? Yalnız öbürü de geldi. Bu ne ya? <laughs> Allah Allah. Oğlum şu hero'lara bir bak. Hylos, Grock, Lucas, Eudora lan ne kadar iğrenç hero'lar almışsınız oğlum. Allah Allah. Harbiden iğrenç, şöyle araya girmek istemiyorum ha. Girince böyle oluyor çünkü. Allah'tan erken oyun çok güzel ezdik. Yoksa harbiden bu maç eziyet çekerdik.
姉さんに知られたらまず いな。
Neyse bizim takım da iyi ya pik olarak. Bane, Gloo, Vexana. Bizde de böyle hani gıcık gıcık hero'lar var. Arkadan da X'e ulti açtı mı mükemmel olur. Şimdi kule zaten açık. Orada olabilir mi? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum var ya bu Ling harbi diyorum kudurmuş ha. Adam kafayı yemiş. Hayır öbürü de burada. Oğlum siz deli misiniz? He? Siz çıldırdınız mı? Gel lan buraya. Adamlara bak. Bana birazcık sinirlenmiş ya Ling. Acaba neden? <laughs> Neden acaba? Çok ilginç arkadaşlar yani. Kendi haline takılan bir Selena. Kimseye zararı yok. İyi kalpli. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Sinirleniyorlar falan böyle bana.
Understood.
Buraya mı gelir? Birazcık bekleyeceğim. Bizimkiler nasıl olsa vuruyor. Bak Hylos geliyor.
新しい派手すぎないといい。
Gel oğlum buna vuralım. Tanka manka acımıyoruz takım. Tamam bayağı bir canını götürdük onu. Güzel. Blood'la oyunu bitirmek imkansız gibi bir şey. Ama bütün kuleleri açarız. Elimizden geldiğince. Derken kaç. Kaç kaç kaç. Tukus kıs kıs. Tukus kıs kıs. Öldü mü o? Tamam öldü. Zaten o sen isteksiz atmıştı. O yüzden saçma attım. Adam ölecek sanmıştım. Bunu kesmemiz lazım. Her türlü öleceğim. Güzel. Oğlum. Hayır da oğlum AD kasmış lan bu. Ben yeni fark ediyorum ha. Tek attı adam direkt. Gökkıran mökkıran almış. Onu keser miyiz? Ulti basamadan kesebilirsek keseriz. Dur. Tamam öldü. Canı az. Güzel. Canı full olsa ve tekleyemesem yine ultiyi basar kaçar.
足元に
Oyunu bir an önce bitirmemiz gerek. Kuleleri de açamadık ki.
私を
Bunu görsenize. Yok mu lan bunu gören? Alo. Utanmasa beni kesecek ha. Harbiden utanmasa beni kesecek adam. Öldü o. Ne oluyor takım? Ne oluyor? Ne oluyor? Her agresif yapmamız da çok doğru değil. Önünde red var.
新しい防具どう？
Yes! <laughs> Oğlum. Çok fena sinir olmuştur ha. Lan oha! Lan oha lan! Allah Allah bu ne lan? Harbiden Ling'e yaptıklarımızın acısını çıkarıyor Grock arkadaşlar. Ling izlerken böyle zevkle izliyordur var ya. Kendisi intikam alamıyor. Grock alıyor.
姉さんに知られたらまずいな。
Neyse önemli olan Ling'in kışkırmasıydı. Görev başarılı. Eudora seri katil. Bence böyle yapmamalıyız takım. Çalı Dora. <laughs> Ne yapsın oğlum adam? Tabii ki de çalı yapacak oğlum. Bunu bırakın yani. Bana da çalı lene falan diyorsunuz. Eşek misiniz? Ya Lucas bir defol git be kardeşim. Ling'in gelişe bak. Beni görünce nasıl geliyor ama.
足元に気をつけてね。
Tamam, bunu hallettim. Hem de shutdown aldık. Buradan atsam. Oğlum o da öldü. İyisiniz takım. Bunu da keselim. Gel gel gel. Pıt. Tamam, öldü zaten. Güzel. Okey. Mümkünse bu lordla oyunu bitirelim. Çünkü bitme ihtimali var. Şuradan atsam yer misin? Yemedi. Ölmem değil mi? Hadi lan. Oğlum fiske mi attı lan o? Yalnız arkadaşlar. Satış takım. Oğlum Lucas hala bana geliyor. Lan git. Oğlum bu ne ya? Lan bu ne lan? Vallahi saçma sapan hero'lar ha. Ya sabır. Ne bak ya, tank kası vurdu hasara bak iki tane itemle lan. Bütün ölüşlerim çok gıcıktı, farkında mısınız? Bir Grock tekliyor, bir Lucas buradan tekledi şimdi. Harbi saçmalık ya. İşte erken oyunda dediğim şeyleri şu an yaşıyoruz. Eski lan bizimkiler. Oğlum oyunu bir de bitirirler ha. Helal. Vallahi gıcık maç, şu maç az daha uzasa. <laughs> Harbiden tilt olacağım. Bir de üstüne link kasacak. Gelip beni kesecek falan, iyice kuduracağım. Neyse kazandık. Bitmedi mi oğlum? Bak bak bak. Bak bak. Bak saçmalığa bak. Allah aşkına saçmalığı görüyorsunuz mu? 5 kişinin arasında ölmüyor. Bir de tek atıyor. Vay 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 be. Vay be. Mükemmel. Çok dengeli arkadaşlar. Bir de nerflü hala. Hero'lar gerçekten komedi ya. Valla. Ya bunlar nasıl hero oğlum ya? Saçmalık. Neyse, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.